Evet, Batık şehir bölgesi. Burada yüzmek yasak. O yüzden sadece çekim yapıyorum. Şu an çok net gözükmüyor ama alt tarafta bir suların altında kalan bir şehrimiz var. Fetiye ile Kekova bölgesi arasında kalıyor. Kaş'a yakın. Şu an Kaş'a yolculuk yapıyoruz. Burada gözüküyor net olarak. Evet. Çok güzel bir tarih. Daha önce <clears throat> Mavi Tur'da birçok bölgeye gitmiştim ama hani Fethiye'den sonraki bu Kekova turunu hiç yapmamıştım. Genelde daha serin olduğundan dolayı Marmaris tarafını tercih ediyordum. Marmaris Fetiye arası olan koylar. Ama şu anda Kekova turundan sonra gerçekten hayran kaldım diyebilirim. Şehrin kalıntıları zaten hala hakim. Bir önceki bölgemiz Burç koyuydu. Orada Burç Kalesi vardı. Bizanslar dönemine ait bir tarih söz konusuydu. Burada gördüğünüz gibi bazı imareler de var. Yüzmek yasak bu arada.
Başka valla ne yapayım? Batık şehirdeyim şimdi.
Sadece çekim yapıyoruz.
Kekova'dayım.
Çok güzel bir bölge.
Oo.
Burada yüzmek isterdik. Hatta dalmak isterdik.
Ha?
Şöyle.
Var mı öyle? Ne yapacağız? Neredesin? Öyle dükkana çekeceğim.